Geri döndüm. Benden bu kadar kolay kurtulabileceğinizi mi sandınız? Ben sizi yok edene kadar duracağım. Anlayın bunu. Öleceksiniz. Anlasanıza artık öleceksiniz. Beni yenemezsiniz. Ama bu imkansız. Seni yıllar önce yok ettik. Artık geri döndüm ben. Artık geri döndüm. Bu kadar kolay olmazdı. Bunu anlayın artık, anlayın. Ama senin ölmen gerekiyordu. Senin içindeki ruhu yok ettim. Kolay kurtulamayacağını bilmeliydin. Anla artık, benden böyle kolay kurtulamazsın. Artık bitti, işin bitti, soyun tükendi. Bu köyü bitirmeden önce ben bütün... Bu köyü bitirmeden önce Kaplumbağa köyünü bitireceğim. Görüşürüz aptallar. Ah, bu köyü yok etme zamanı gelmiş bile geçiyordu. O kaplumbağa golemin bilmem nesinden intikam almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bana bulaşma. Kötü olur sonucu. Benden ondan nasıl kurtulduğunu düşündü anlayamadım açıkçası. Golemi kötü dediğim. Çünkü başka kötü yok. Ha bir de profesör vardı. Profesör benim kuzenim ya. Geber lan artık. Gel kolay ya. Hayır. Git lan nasıl bir... Ya. Aha. Demek. Yeter, ben seni buradan kovmadım mı? Beni kurtar. Aya geldin. Dikkat et, sana saldırıyor. Seni kurtarmayacağım ben. Niye? O zaman niye geldin? Nasıl kurtardın?
İşi bitti. Beni kurtarabilirsin o anahtarla. Ama ben kurtarmayacağım. Ben de o buradan hemen kaçacağım. İşte geri döndüm intikamımı alıp. Yeter, niye hep bizim köyümüze bulaşıyorsun? Çünkü ben burayı seviyorum. Yeter, bıktık senden, git başka köylere. Arcade'e git sen, başka bir yere git. Hayır, gitmeyeceğim artık, anlayın beni, bu köyü yok edeceğim, anlayın şu işi. Git buradan, seni istemiyoruz. Gitsene artık. Hepinizi yok edene kadar durmayacağım. Köyü yok edeceğim, beni durduramazsınız. Kankamı rahat bırak. İçindeki ruhu çıkar artık bu. Ruhtan bıktık, kendini ayıyı özledik. Türk ayıyı, sen de onun çakmasısın. Ne diyorsun bana sen? Bize zorla şarkı söyletemezsin. Buna hakkın yok. Ama yapabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum. Her yeri yıkabiliyorum. O zaman yapabiliyorsam niye yapmayayım? Anla artık bunu sen, istediğiniz anlayın. Kankamı özledim. Şarkı söylemezsen bu sefer sen öleceksin. Senden nefret ediyorlar. Bütün köy halkı senden nefret ediyor. Beni sevmek zorundasınız, yoksa öldüreceksiniz. Bütün köyü tek parmağımda yok ederim. Git başka köylere Badaş. Badaş ne? Şarkının ismi. Neyse. Biz bunları söyletmeyelim. Bebek bile daha iyi söylüyor. Git bu yerden, istemiyoruz seni. Git, senin kafana oyuncak mı atayım? Allah!
Aa, oyuncak dedim, çok korktum. Kaçıyorum, kafama şey atma. Kaskım var kafamda. Kaskım neyse, eski halime gelirim çünkü. Ne oldu lan, bir yamuldum. Neyse. Hayır, bizim köye dadanma abi. Dadan. Niye dadanmayayım ki? Yapabiliyorsam. Birader sen her köye dadanıyorsun. Ne yapıyorsun bu köyde? Hem bu kadar soğukta nasıl yaşıyorsun oğlum? Siz, ben bilmem, siz bilirsiniz. Yeter, bıktık, bıktık köylere dadanıyorsun. Kardeş köylerimize dadanıyorsun. Bu köy Allah. Kötülüğü sevmiyorum. Yeter artık, bıktık ya. Senden bıktık. Niye her köye dadanıyorsun arkadaşım? Senin kendi köyün yok mu? Senin kendi evin yok mu? Niye herkesi korkutuyorsun? Bunu sana sormayacağım. İstediğimi yapacağım. Kolumla döverim, dövebilirim. Döversin, sallanma koçum sen de. Dola şarkı söyletiyorum. Lan nasıl yapıyorsun? Bunu anlamıyorum. Beni durdurabileceklerini sanıyor aptallar. Aslında benim sizin ruhlarınızı emmekti. Bu işlemi tamamladım. Hayır. Ne yaptın? Ne yaptın? Yok. Ah. <laughs> Hepinizin ruhlarını. Olur ya. Profesörün. Dur profesör. Ruhunu da emdim. Hepinizin ruhunu emeceğim. Kukla, senin ruhunu emsem mi? Bununkini de emeyim, ne olacak ya?
Herkesin ruhlarını emdim. Kaplisan ikiniz. Şu an hepinizi tek bir seferde emiyorum. Bütün köyün ruhunu, bütün Super Real Adventure evrenini. Aa, çok zor. Bu ruhları kaldıramıyorum. Ah.